Merhaba arkadaşlar, YouTube kanalımız Oya ve Dantel Dünyası'na hoş geldiniz. Kanalımıza abone değilseniz videonun hemen altında abone ol kısmından kanalımıza abone olabilirsiniz. Oldukça fazla havlu kenarı isteyen arkadaşlar var. Aslında yapıyorum ara ara, kaçırıyor musunuz bilmiyorum. Geçen hafta papatyalı bir havlu kenarı yapmıştık. Hatta yazmasını da yapmıştık takım halinde. Ve daha sanırım dün akşam şöyle bir hem uç kenar danteli hem havlu kenarı olarak kullanabileceğiniz bir model yüklemesi yaptım. Bugün de tasarım bir havlu kenarı yapacağız. Çok güzel oldu. Şıkır şıkır tıkır tıkır tam bir çeyizlik. Hem de oldukça kolay. Hem bu kadar güzel ve kolay oluşu bence cazip bir model oldu. Herkesin yapabileceği bir şekilde iğne oyasını tığ oyasını havlu kenarına çevirdik. Yani iğne havlu kenarını tığ olarak anlatacağız. Ben bu renkleri kullandım. Bir de inci kullandım arkadaşlar. Bunlar plastik, en küçük boy tuhafiyelerde plastik inci diye satılıyor. Küçük boyunu kullandım. İstediğiniz renklerle, havlunuzun içinde bulunan renklerle yapabileceğiniz bir model oldu. Şimdi modelimize gelelim. Şimdi Ramazan ayı içerisinde biraz zor oluyor arkadaşlar. Eviniz, çoluğunuz, çocuğunuz, eşiniz, iftarınız, sahurunuz derken gün içinde zaten çekemiyorsunuz. O iftarla sahur arasındaki vakitte model çekimi, model çıkarım yapabiliyorum. Elimden geleni yapıyorum. Bir beğeniyi, bir yorumu da hak ediyorum diye düşünüyorum. Modelimize gelelim. Bakın. Gerçekten hem o kadar kolay hem o kadar güzel oldu ki gördüğünüz gibi şöyle göstereyim tek tek. Hem de oldukça kolay. Şu şerit olsa da olur, olmasa da olur. Benim elimde bu tona uygun vardı. Kurdela geçirdim. İğne oyasında da bu şekildeydi. İğne oyasını tığa çevirdim arkadaşlar. Şu kenarları oldukça güzel olduğunu düşünüyorum. Dediğim gibi şıkır şıkır tıkır tıkır bir çeyizlik oldu. Bakın. Herkes de yapabilecek. O kadar kolay ki şu kenar bandını örün. Bir günde bir kenara yapabilirsiniz. Şunları ben toplamda yarım saatte yaptım. Kamera karşısında anlatırken biraz yavaş yapıyorum ama şu kadar bir kısmı hadi bir saatte yaptım toplasan. Yani bir gün içerisinde yapabileceğiniz bir model oldu. Bence çok güzel oldu. Ha, isterseniz bu şeridi geçirebilirsiniz, ister geçirmeyebilirsiniz. Böyle aralardan bir alttan bir üstten yaparak ben de bu rengi uygun vardı geçirdim. İnşallah anlatabildiğim anlaşılır bir anlatım olmuştur arkadaşlar. Haydi hep birlikte yapım aşamasına geçelim. Öncelikle işimize kenar bandını öreceğiz ve üzerine motif motif modelimizi yapacağız arkadaşlar. Şöyle bir miktar zincir çekiyorum. 35 kadar zincir çektim. 35 kadar zincir çektim. Başına bir aldım. Şöyle dördüncü zincire batıyorum. Önce bir çekiyorum, sonra iki, sonra iki. İki tane trabzan oldu yan yana. Başına bir alıp hemen yanındaki zincire batıyorum. Önce bir çekiyorum, sonra iki, sonra iki.
4 zincir çektim, başına bir aldım. Hemen yandaki zincire batıyorum. Önce bir çekiyorum, sonra 2, sonra 2. Başına bir alıp tekrar yandakine batıyorum. Yine ikinci trabzanımı yapıyorum. Başına bir aldım, yandakine önce 1, sonra 2, sonra 2 çektim. 10 tane zincir çekiyorum. 9, 10. Başına bir alıyorum. Şöyle aşağıdan da 10 zincir kadar şu şekilde batalım arkadaşlar. Önce 1, sonra 2, sonra 2 çekelim bakın. Başına bir alıp hemen yandakine batıyorum. Yine 3 tane yan yana trabzanımı yapıyorum. 2, başına bir aldım, yandakine battım. 3 tane trabzanımı yaptım. Araya 4 zincir çektim. Çok pardon. 4 zincir çektim. Hemen yandakine, hemen zincire battım. 3 trabzan daha yapıyorum. 2 ve 3. Evet, bu kadar modeli kurma aşaması arkadaşlar. 3 trabzan, 4 zincir, 3 trabzan, 10 zincir, 3 trabzan, 4 zincir, 3 trabzan. 4 zincirle dönüş yapıyorum şimdi. 1, 2, 3 ve 4. Başına bir alıp buradaki yuvama girdim. 3 tane trabzanımı yapıyorum. 1, başına bir al gir. Önce 1 çek, sonra 2, sonra 2. 2, 3. Araya 4 adet zincir çekiyorum. Başına bir alıp aynı yuvaya girdim. Yine 3 tane trabzan yapıyorum. 2 ve 3. 10 zincirle geldiğimiz noktayı şimdi 5 zincir çekiyorum. Bunun ortasında kapatıyorum. Tekrar 5 zincir çekiyorum. Başına bir alıyorum. Bu ortaya geliyorum. Önce 1, sonra 2, sonra 2 aldım. Birinci, yine 3 tane trabzan yapıyorum buraya. 2 ve 3. Araya 4 zincir çekiyorum. Başına bir alıp aynı noktaya girip 3 trabzan daha yapıyorum. 2, 3 4 zincir çektim, dönüş yapıyorum. Başına bir aldım. Yuvaya girdim. Önce bir, sonra 2, sonra 2 aldım. Yine 3 trabzan yapıyorum. 3 trabzan, 4 zincir, başa bir alıp giriyorum. Tekrar 3 trabzan. 10 zincir çektim. Başına bir aldım, buraya geldim. 3 tane trabzanımı yapacağım bakın. 2 3, araya 4 zincir. Tekrar aynı ortaya girip 3 trabzan daha yapıyorum. 4 zincirle dönüş yaptım. Bu ortaya girdim yine. 3 trabzan, 2 3, araya 4 zincir. Başına bir alıp yine aynı ortaya girip 3 trabzan daha yapıyorum. Şimdi 5 zincir çekiyorum. Çekmiş olduğum 10 zincirin ortasında kapatıyorum. Tekrar 5 zincir çekiyorum. 2, 3, 4, 5. Başına bir alıp ortaya giriyorum. 3 tane trabzan yapıyorum. 1 2 3. Araya 4 zincir, yine giriyorum aynı noktaya, 3 trabzan daha yapıyorum. Bu şekilde devam edip gidecek. Bunu havlunuzun boyutunca yapacaksınız arkadaşlar. Yani bu sefer geldiğimde 10 zincir çekeceğim. Diğer sefer giderken 10 zincirin üzerine 5 zincir kapatıp bu şekilde devam edeceğiz, gideceğiz. Şimdi ben küçük bir parça öreyim bunu gidip gelerek. Model çıkaracağım, bir uzunlukta öreceğim. Sizler bunu havlunuzun boyutundan şöyle biraz daha şu kadar falan daha fazla yaparsanız yıkama, çekme payına, gitme payı olarak yapabilirsiniz arkadaşlar. Evet, ben bu kadar bir parçayı ördüm. Şimdi bunun üzerinde modelimi anlatacağım.
Dediğim gibi bu model amaçlı bir anlatım yapıyorum. Küçük bir parça üzerinde sadece modeli anlatmak için yapıyorum. Günümüzdeki havlular 45-50 santim arası arkadaşlar. Sizler havlunuzun üzerinde ölçün bu parçayı. Şu kadar falan fazla yapın. Hani yıkama çekme payı olsun. 1 2 3 tane şöyle 1 2 3 tane fazla yapabilirsiniz. Bazen çekme, ütüleme payı da oluyor arkadaşlar. Şimdi bunun üzerine yeşil renk ipimi aldım ve tığıma sabitledim. Şimdi bu yapmış olduğumuz parça, bakın şurası ipin olduğu kısım, bu taraftan değil bu taraftan. Hemen şuradaki ilk yuvadan ipimi sabitliyorum. Şurada yuva yok, bakın başlama kısmı burası. 10 adet zincir çekiyorum. Devamındaki yuvaya girip kapattım. 4 zincir çekiyorum bu noktada. Şuraya batıyorum arkadaşlar. Bakın bir alt sıraya, şuraya sabitliyorum. Şöyle de batabiliriz aradan. 3 zincir çektim, dönüş yaptım. Şimdi başına bir alıyorum, bu yuvama giriyorum. Önce 1, sonra 2, sonra 2 alıyorum. Bu birinci trabzan. Başına bir aldım, girdim. Önce 1, sonra 2, sonra 2 aldım. İkinci. Aynı şekil üçüncü. Başına bir alıp girdim. Önce 1, sonra 2, sonra 2 aldım. 4. Toplamda 14 tane trabzan yapacağım. 5, 6, 7, 8, 9, 10, 11, 12, 13 ve 14. 3 zincir çektim. Bakın şurada sabitliyorum. Bir adet de zincir çekip ipimizi kırıyoruz arkadaşlar. Bu alt kısmının yeşil, bunun üzerine modelini kuracağız. Evet arkadaşlar, isterseniz burada böyle inci kullanabilirsiniz. Küçük boy plastik inci. İsterseniz incisiz de yapabilirsiniz ama inci bir ayrı hava katıyor tabii. Şimdi ipimi tığıma sabitliyorum. İncileri de ipimize aktardık. İpimi tığıma sabitledim. Başına bir aldım.
Buradan bakın şöyle ilk trabzanın tepesine batıyorum. Önce 1, sonra 2, sonra 2 aldım. Araya 2 adet zincir çekiyorum. Başına bir alıyorum. Devamındaki trabzana batıyorum. Önce 1, sonra 2, sonra 2 alıyorum. Araya 2 adet zincir, başına bir alıp devamındaki trabzana batıyorum. Önce 1, sonra 2, sonra 2 alıyorum. Araya 2 adet zincir, devamındakine batıyorum. Bu şekilde bu sırayı aralara 2 adet zincir çekerek bütün trabzanların tepesine de batarak geçiyoruz arkadaşlar. 14 trabzanımız var. Yine 14 tane trabzan yapacağız bu şekilde. Ama aralara 2 adet zincir çekerek. Araya 2 adet zincir çektim. Devamındakine battım. Önce 1, sonra 2, sonra 2 aldım. Araya 2 adet zincir, devamdaki trabzana battım. Araya 2 adet zincir, devamdaki trabzana battım. Araya 2 adet zincir, devamdaki trabzana battım. 2 adet zincir, devamındakine batıyorum. Bu şekilde son trabzana kadar gidiyoruz. Aralara ikişer adet zincir çekerek. Araya 2 adet zincir. Araya 2 adet zincir. Şimdi trabzanlarımızı sayacağız. 1 1 2 3 4 5 6 7 8 9 10 11 12 13 14 tane trabzanımız oldu yine. Şimdi burada dönüşte 10 tane zincir çekiyorum. Bu kenarlara inci atacağız arkadaşlar. İnciyi nasıl atacağız? 10 zincir çektim bakın. İlmeğimi çıkardım. Şöyle burayı bir detaylı göstermek istiyorum. Bakın ilmeğimi çıkardım. Şuradan incinin içine girdim arka tarafından. İlmeğimi ucuna aldım tığımın. İncinin içinden çekeceğim ilmeği. Ve bu tarafa böylelikle geçmiş olacak 10 zincirin üzerine incim. Yani arkadaşlar 10 zincirin üzerine incimizi geçirmiş olduk. Bu dönüşlerde 10 zincir çekeceğiz ve inciyi geçireceğiz. Onu bir kez daha göstereceğim. Şimdi burada ilk yuvanın içine giriyorum ve kapatıyorum. Bundan sonraki zincir sayılarımı 5 çekiyorum. Bakın böyle kenarda hem eksiltmemiz olacak hem de böyle inciyle süslemiş olacağız. 5 zincir çekiyorum. Hemen yandaki boşluğa girip kapatıyorum.
5 zincir çektim, yandakine girip kapattım. Sıra başına kadar bütün aralara 5 zincir çekip kapatalım. Sıra başına kadar bakın son arama kadar 5 zincir kapatarak geldim. Şimdi yine 10 zincir çekiyorum. 3, 4, 5, 6, 7, 8. Arkadaşlar şurada 10 zincire baktım da biraz sönük kaldı sanki boncuğun takılışı. Sizinle beraber modeli çıkarıyorum. Bu bir iğne oyasıydı aslında. Tığa çeviriyorum. 10 değil de 12 çekelim bu kenarları. İncinin geçeceği noktaları. 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9, 10, 11, 12. Şimdi incimi atıyorum. Bakın ilmeğimi çıkardım. İncinin şöyle arkasından girdim. İlmeğimi alıyorum tekrar tığın ucuna. İncinin içinden geçiriyorum. Bu tarafa geçmiş oldu gördüğünüz gibi. Döndüm. İlk yuvama girdim, kapattım. Evet, 12 zincir daha uygun. 5 zincir çekiyorum. Yandaki yuvama girip kapatıyorum. 5 zincir çekiyorum. Yandaki yuvama girip kapatıyorum. 5 zincir çektim. Yandakine girip kapattım. Şimdi yine sıra boyunca şu incili kısma kadar 5 zincirimizi çekip kapatalım bütün yuvalara. Sadece şu incili kısma batmayacağız. 5 zincir çekerek bütün yuvalara kapattım. Sadece şu incili olan kısma batmıyorum. Şimdi yine 12 zincir. İlmeğimi çıkardım. Bir tane inci atıyorum. İlmeğimi çıkarıyorum. Şöyle incinin arkasından girdim. İlmeğin ucunu aldım. İnciyi zincirin üzerine geçirdim. Bakın. Dönüş yaptım. İlk yuvaya girdim. Kapattım. Bu şekilde. Şimdi ne yapıyoruz? Bu sırada yine 5 zincir çekip bütün yuvalara 5 zincir kapatıp sıra başına kadar gidelim. Sadece bu incinin üzerine batmayacağız. Bütün yuvalara 5 zincir çekip kapatalım. Son yuvama kadar 5 zincir kapatıp geldim. Bakın incili kısma batmıyorum. Bu kenarda duruyor. Hem eksiltmiş oluyoruz hem kenar kısmı oluyor bunlar. Yine 12 adet zincir çekiyorum. 4, 5, 6, 7, 8, 9, 10, 11, 12. İlmeğimi çıkardım. Çıkarıyorum. Önce bir inci atıyorum. İlmeğimi çıkardım. İncinin arkasından girdim. İlmeğin ucunu aldım. İçinden çektim. Ve dönüş yaptık. Bakın ilk yuvaya girdim. İncimi kapattım. Şimdi yine 5 zincir çekip devamındakine geçiyorum.
Böyle böyle eksiliyor arkadaşlar. 5 zincir çekip devamındakine geçiyorum. Sıra başına kadar 5 zincir kapatıyorum. Şuradaki son yuvama kadar. Son yuvama da 5 zinciri kapattım. Yine bu incili kısma değmiyoruz. Bakın buradan döneceğiz. 12 adet zincir çekiyorum. Hemen incimi atıyorum bir tane. İlmeğimi çıkarıyorum incinin arkasından. Şu taraftan girdim, ilmeğin ucunu aldım. Bu ilmeği incinin arasından geçirip bakın zincirin üzerine düşürdük. İlk yuvaya girdik ve kapattık. Evet arkadaşlar, bu şekilde devam edip gideceğiz. 5 zincirle ortaya gideceğiz. Son yuvaya 5 zincir kapatıp 12 zincirle inciyi koyarak döneceğiz arkadaşlar. Gidip gele gele eksilecek. Böyle üçgen şeklini, çilek şeklini alacak. Bir kez daha inciyi nasıl koyacağız onu göstereyim. Son 5 zincirimi çektim. Bakın son yuvama girdim, kapattım. İncili yuvalara değmiyoruz. 12 adet zincir çekiyorum. 12. Hemen incimi atıyorum. İlmeğimi çıkardım. İncinin arkasından girdim. Tığımı ipin ucuna aldım. Arasından geçirdim zincirin üzerine. Dönüş yaptım. İlk yuvaya girdim ve kapattım. Döndürmüşüm arkadaşlar. Yönü dönmüş, pardon. Evet. 12 zincirin üzerinde ilk yuvama girip kapattım. Yine 5 zincirle gideceğim. Son yuvama da 5 zinciri kapatıp sonrasında 12 zincirle incimi geçireceğim arkadaşlar. Bu şekilde gidip gelerek eksiltiyoruz. Son uç noktasında göstereceğim. İşlemi tekrar ederek bakın arkadaşlar. Geldim. Şimdi yine 5 zinciri çektim. Devamındaki yuvama girdim, kapattım. 12 zincir. 9, 10, 11, 12. Hemen yine incimi alıyorum. İncimi atıyorum. İlmeğimi çıkardım. İncinin arkasından girdim. İlmeğimi aldım ve zincirin üzerine geçirdim. Dönüş yaptım. İlk yuvaya girdim, kapattım. Bir tane yuvamız kaldı. Bakın şöyle göstereyim. 2, 4, 6. 2, 4, 6 oldu. Şimdi son tepesini yapacağız. 5 zincirle devamındaki yuvaya girdim, kapattım. Tekrar 10 zincir çekiyorum. Pardon.
11, 12 çekiyoruz arkadaşlar. İncimi atıyorum yine. İlmeğimi çıkardım, incinin arkasından girdim, ilmeğimi aldım ve zincire geçirdim. Hemen döndüm. Tepedeki yuvama kapattım. Tekrar buraya bir kez daha aynı işlemi yapacağım. Yani 12 zincir çekip boncuk kapatacağım. 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9, 10, 11, 12. Tepe noktasına 2 tane kapatıyoruz son bitirirken. İlmeğimi çıkardım. Boncuğumun arkasından girdim. İlmeğimi aldım ve geçirdim. Ve girdim. Kapattım. Bir adet zincir çekip ipimizi kesiyoruz arkadaşlar. Bakın bu şekilde. İplerimizi de temizleyeceğiz. Bir tane dilimimizi yaptık. Bildiğiniz iğne oyasından hiçbir farkı kalmadı. Havlu kenarı iğne oyasıydı bu. Ben de tığa çevrilmiş halini gösteriyorum sizlere. Şimdi diğer noktayı nerede yaparız diye bakıyorum. Araya bu bunun. Araya iki tane bırakıp sanırım, pardon. Bakın şu yeşil bittikten sonra buradan yeşilin oradan 1, 2, 3 tane araya bırakalım. Şuradan ipimizi bağlayıp yeşilimize buraya köprü oluşturalım. Hemen göstereyim. Arası size kalmış ama uygun hali nasıl olur diye. Şimdi yeşilimi tığıma sabitliyorum. 1, 2, 3. Buradan yaparsak. Bakın. 1, 2, 3 tane bırakıyorum. Dördüncüye girip yeşilimi sabitliyorum. Ve 10 adet zincir. Devamındaki yuvada kapatıyorum. 4 zincir çekiyorum. Şuraya batıyorum. 3 zincirle dönüş yapıyorum.
Başına bir alıyorum. Bu yeşile giriyorum. 14 adet trabzan yapacağız. 1. Yuvaya gir. Önce 1, sonra 2, sonra 2 alalım. 2. Başına bir al gir. Önce 1, sonra 2, sonra 2 alalım. 3. 14 trabzan. 14 trabzanımı yaptım. 3 zincir çekiyorum. Şuraya girip sabitliyoruz arkadaşlar. Şurada olduğu gibi. Bakın. Ve bir zincir çekip ipimi kesiyorum. Şimdi bunun üzerine de burada ne yapmış isem ilk sırada aralara 2 adet zincir çekerek 14 trabzan üzerine 14 tane trabzan yapmıştık. Aynı işlemle yapıyorum. İsterseniz farklı renk kullanabilirsiniz. Bu pembe. Ben buraya mor kullanacağım. Sonrasında tekrar pembe şeklinde devam edip gideceğim. Buradaki işlemin aynısını burada da uyguluyoruz. Evet arkadaşlar, ben kamera arkası 2 tane daha yaptım. Şimdi bu yeşili yaptıktan sonra arada bakın 1, 2, 3 tepe bırakıp dördüncüye sabitleyip yuvamı oluşturdum burada. Yani arada 3 tane tepe bıraktım. Bence ideal oldu aradaki 3 tane tepe. İnanın ki iğne oyasından daha güzel, sağlam, kullanışlı bir model oldu. İnşallah da anlatabildiğim anlaşılır bir anlatım olmuştur. Havlu kenar isteyen arkadaşlarımız için değişik, alternatif bir model oldu. Şu renkten kurdelam vardı. Ben buraya geçirdim. Tabii olmasa da olur, olsa da olur. Yeşil renk kurdele de güzel olabilirdi buraya. Şuradaki yeşili de tamamlar. Mor da içindeki kullandığınız renklerden kurdelanız varsa geçirebilirsiniz arkadaşlar. Beğendiniz mi? Ben çok beğenerek yaptım. İnşallah anlatabildiğim anlaşılır bir anlatım olmuştur. Hepinize sonsuz teşekkür ederim. Bir başka videoda görüşmek üzere. Sevgiyle, hoşça ve dostça kalın.